Growtopia denen bir oyun var. Hiç duydunuz mu bilmiyorum. Bu oyunda diğer oyunların aksine oyun içinde yapabildiğiniz şeylerden para kazanabiliyorsunuz. Ve ben bu oyunu oynayan insanları takdir ediyorum. Çünkü bir oyunu gerçekten sadece eğlenmekten ziyade para kazanabilecekleri ve gerçekten ciddi para kazanabilecekleri bir araca çevirmişler. Yani en azından boş boş vakit geçirmektense, boş vakit öldürüp oyun oynamaktansa hem bu oyunu oynuyorlar hem de üzerinden para kazanıyorlar. Bu benim takdir ettiğim bir şey. Çünkü saçma sapan League of Legends ve Valorant oynamak yerine bu adamların oynadığı bence kötü ama para kazandıran bir şey varsa bu takdir edilmesi gereken bir şey. Tabi bu işin ilk adımı, oyundan kazandığınız bir para sizi sürekli olarak geçindiremez. Bunu gerçekten bir işe dökebilmeli, bir şeyler yapabilmelisiniz. Yani sadece oyun üzerinden para kazanarak hayatınızı idame ettiremezsiniz. Ama bu bile bir adım. Yani oyun oynarken bile para kazanabilmek ve gerçekten bunun farkında olabilmek aklı başında insanların yapabileceği bir şey. Evet, eğlenmek önemli ama bunu yaparken para da kazanıyor bu insanlar. Umarım bu oyun tarafında evet para kazanıyorsunuz, bunu anlayabiliyorum. Buradan çıkıp bir şeyleri gerçek bir işe de taşıyabilirsiniz. Gerçekten sahip olduğunuz ve sürekli olarak büyütebileceğiniz bir iş kurarsanız şu an belki kazandığınızdan 5 kat 10 kat daha fazla para kazanabilirsiniz. Oyun oynayabilirsiniz, hobiniz olabilir, eğlenebilirsiniz ama aynı zamanda para kazanmak da gerçekten akıllı insanların yapacağı bir iş.